Edirnekapı Şehitlik Mezarlığı burası. Bakın burada mezarlığın girişinde Şair Bâkî, Kanuni dönemi şairlerinden Sultan-ı Şuara ve yan tarafında da Hafız Sami'nin mezarı var. Biraz daha ileride de bir su terazisi görülüyor. Fakat burada bulunmamızın asıl amacı size İstanbul'un en küçük camisini göstermek istiyorum. Lali Mustafa Çelebi Camisi. Şimdi bir namazgah olarak yapılmış olan ve sonradan 2. Abdülhamit döneminde camiye çevrilmiş olan Lali Mustafa Çelebi Camisi'ni göreceğiz. Buyurun. Lali Mustafa Çelebi Sultan 1. Mahmut döneminde yaşamış ve Sadrazam Hekimoğlu Ali Paşa'nın divan katiplerinden birisidir. Hattat olan Mustafa Çelebi çok zor elde edilen kırmızı rengi kendi imal ederek yazılarını yazardı. Bu yüzden lal taşının da kırmızı olması sebebiyle kendisine Lali Çelebi unvanını vermişlerdi. Hattat Lali Çelebi hanımı Fatma Hanım'ın vefat etmesiyle onun mezarının yan tarafına bu iki cepheli çeşmeyi yaptırdı ve daha sonra yan tarafına da bir namazgah. Namazgah açık alanlarda namaz kılınan mekana verilen isimdir. Lali Mustafa Çelebi'den sonra 2. Abdülhamit döneminde Akif Efendi bu namazgahı üstü kapalı bir camiye çevirdi. Ve çeşmeye bitişik olan bu camide artık İstanbul'un en küçük camisi haline geldi. Bodur şişman kısa bir minaresi de vardır. Çeşme kitabesinden anlayacağımız üzere hiç değişmeden günümüze kadar aynen gelmiş. Namazgahıyla, çeşmesiyle Lali Mustafa Çelebi Camisi Abdülhamit döneminde sadece o namazgah üstü kapatılarak bir cami haline getirilmiş. Şimdi biraz yakından çeşmenin kitabesini de görelim. Şöyle yaklaşalım. Cami maalesef kapalı olduğu için içine girip içerisini gösteremedim ama topu topu 480 santim uzunluğundadır. İstanbul'un en küçük camisi. Yani minel bab ilel mihrab, kapıdan mihraba kadar uzunluğu 480 santim. İşte İstanbul'un en küçük camisi Lali Mustafa Çelebi Camisi, çeşmesi ve minaresini görüyorsunuz. Burası Edirnekapı Şehitlik Mezarlığı.